Mezhepsizlerin sıklıkla söyledikleri söz, biz Kur'an'a tabiiz. Kur'an'da bir mezhebe bağlanma diye bir şey yok. Bu yüzden de hiçbir mezhep imamına uymayız sözüdür. Aslında bu sözleri onların Kur'an'ı anlayamadıklarına bir delildir. Zira Kur'an'da bir mezhebe bağlanmayı emreden birçok ayetler vardır. Şimdi bu ayetlerden bir kısmının izahına geçiyoruz ki onların mezkûr sözlerinin ne derece batıl ve hurafe olduğu anlaşılsın. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin. Peygambere itaat edin ve sizden olan ulul emre itaat edin. Eğer Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanıyorsanız, herhangi bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah ve Resulüne götürün. Bu daha iyidir ve sonuç bakımından da daha güzeldir. Ayette geçen ulul emr tabirinden maksat alimlerdir. Bu mana Kur'an'ı en iyi anlayan İbn Abbas, Cabir İbni Abdullah, İmam Mücahid, İmam Hasan, İmam Ata ve birçok alim tarafından rivayet edilmiştir. İmam Kurtubi tefsirinde İmam-ı Malik'in de aynı görüşte olduğunu nakleder. İmam Dahhak'a göre de ulul emr dini en iyi bilen fıkıh alimleridir. Celaleddin Suyuti gibi iki yüz bin hadisi ezberlemiş büyük bir alim İtkan adlı eserinde ulul emrin din ve fıkıh alimleri olduğunu bildirmiştir. Şimdi Kur'an'ı en iyi anlayan, ismini saydığımız ve sayamadığımız yüzlerce alim ayette kendisine itaat emredilen ulul emrin din alimleri olduğu hususunda ittifak etmişlerdir. Onların bu ittifakına karşı mezhebi inkâr edenlerin sözü gök gürültüsüne karşı sivrisineğin vızıltısı gibi sönük kalmaz mı?
Hem bir kaidedir ki bir meselede ihtilaf edilen bir hususta o fen ve sanatın dahilerinin sözü geçer. O fenden ve sanattan olmayan birisi ne kadar da dahi olsa sözüne itibar edilmez. Mesela küçük bir hastalığın keşfinde büyük bir mühendisin sözüne bakılmaz. Tıp konusunda söz doktorlarındır. Ve basit bir doktorun sözü bu fenden olmayan büyük bir dahinin sözüne tercih edilir. Hal böyleyken İbn Abbas gibi, İbn Abdullah, İmam-ı Malik gibi binlerin ittifak ettiği bir meseleyi hangi kuvvet çürütebilir ve hangi mezhepsizin sözü onların sözünü hükümden düşürebilir? Madem meselemiz dindir ve Kur'an'dır, elbette bu meseledeki söz hakkı Peygamberimizin de övgüsüne mazhar olan bu alimlerindir. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin. Peygambere itaat edin ve sizden olan ulul emre itaat edin. Eğer Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanıyorsanız, herhangi bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah ve Resulüne götürün. Bu daha iyidir ve sonuç bakımından da daha güzeldir. Bir mezhebe bağlanmanın şart olduğuna dair bu ikinci delilde bir önceki ayetin devamına bakacağız. Ayetin devamında herhangi bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz onu Allah ve Resulüne götürün buyurulmuştur. Bu kavli şerif kıyasın hak ve şer'î bir delil olduğuna hüccettir. Şöyle ki, ayet-i kerimede kendisinde ihtilafa düşülen bir meselenin Allah'a ve Resulüne götürülmesi emredilmiştir.
Bir meselede ihtilafa düşmek içinse o meselenin Kur'an'da ve hadislerde açıkça geçmemesi gerekmektedir. Zira kendisinde ihtilafa düşülen mesele Kur'an'da ve hadislerde açıkça beyan edilseydi zaten onun hakkında çekişmeye gerek kalmazdı. İşte böyle bir meselenin halli için takip edilecek yol ayetin emriyle onu Allah'a ve Resulüne götürmek. Yani Kur'an ve hadislerde hükmü açıkça bildirilmiş meselelere kıyas ederek hükmü çıkarmaktır. Demek bu ayet içtihadı emretmiştir ki bu hükmü açıkça belirtilenlerin arasından hükmü belirtilmemiş olan bir meselenin emsalini arayıp bularak onları birbirine benzetip kıyas ederek hükmü ortaya koymaktır. Şimdi sorumuz şu: Madem kıyas şeriatın bir delilidir ve kıyas ile hükmü bulunacak meseleler çoktur, acaba bu kıyası kim yapacaktır? Bir milyon hadisi ezberlemiş Ahmet İbni Hanbel'ler mi, yoksa ezberinde yüz iki yüz hadis olmayan mezhepsizler mi? Ya da bir haftada Kur'an'ın tamamını ezberleyen İmam-ı Muhammed ve dört yaşında hafız olan Said İbni Uyeyne'ler mi? Yoksa Kur'an'ı sadece mealinden okuyup kendini alim zanneden cahiller mi? Ya da İmam-ı Şafii'nin beyanına göre bütün fıkıhçıların babası hükmünde olan İmam-ı Azamlar mı, yoksa fıkıh usulü ve kaidelerinden habersiz olarak sadece zannıyla hükmeden cahil cesurlar mı? Hangisi kıyas edecek? Bizler bir mezhebe bağlı olarak bu işin erbabı ve üstadı olan mezhep imamları kıyas edecek derken mezhepsizler biz de kıyas ederiz demektedirler. Halbuki kıyas edebilmek için kıyas edilecek Kur'an ve hadisi çok iyi bilmek gerekmektedir. Mezhep imamlarının her biri beş yüz binden fazla hadisi ravileriyle birlikte ezbere bilen dahi zatlardı. Bu zamanda kendisini onlara kıyas edenlerin hıfzında acaba kaç hadis var?
Kaç hadis ravisini tanıyorlar? Hadislerin cerh ve tadillerine, nasih ve mensuhlarına, tarik-i vürutlarına vakıf mıdırlar? Yine bunlar mezhep imamlarının son derece vakıf olduğu Kur'an-ı Kerim'in şer'î ve lugavi manaları ve bunların kısımları olan has, am, müşterek, sarih, kinaye, nas, hafi, müşkil, müteşabih, dalli bil ibare, dalli bil iktiza, dalli bil işare, nasih, mensuh vesaire aksam ve manalar bunlar da meleke halinde midir? Boş verin meleke halinde olmasını. Onlar bu saydıklarımızın manalarını biliyorlar mı? Hal böyleyken hangi cesaretle içtihada kalkıyorlar? Allah'ın razı olmadığı bir hükmü vermekten korkmuyorlar mı? Çıkardıkları hükmün hadislere zıt olmasından ve peygamberimize muhalefet etmiş olmaktan endişe edip titremiyorlar mı? Herhalde cesaretlerini cehaletlerinden alıyorlar. Allah böyle cahil olmaktan ve böyle cahillerin peşine takılmaktan bizleri muhafaza eylesin.